Selam. Ee, bir videoda bu kaba bir deney yapacağımı demiştim. Şimdi deneyimizi yapıyoruz. Babamızı kandırmak istiyorsak, istiyorsak ama. Yani başkalarına bakmayın. Ne yediğimi sorarsanız biraz jelibon yedim. <laughs> Bu kabıma babamın çok sevmeyeceği bir şey yaptım. Azıcık içme suyu. Da bu kadar yeter. Yine ağzıma jelibon attım. Niye diye ses çıkardığımı öğrenmek istiyorsanız bir tane böcek gördüm. Da. Şimdi buna suyunu doldurdum. Ee, neden? Bakın ne koyacağımı tahmin edin. Domates sosu. Yeah. Domates sosu çok iğrenç değil mi? Yiyince neler neler olacak babama. Valla bayılabilir de. En son ama koyacağım ona. Biraz zeytinyağı. Evet, biraz zeytinyağı çok iyi gider. Babamın en sevdiği şey zaten zeytinyağı. Oo. <coughs> Biraz biraz kötü tabii. Şimdi limon. Bu arada zeytinyağı, limon, su. Tamam. Onu.
Karıştır. Karıştır, karıştır. Tamam. Şimdi zeytinyağlı su oldu ve limon koydum. Tamam. Şimdi de içine ne koyuyoruz? Ee, şey koyuyoruz. Karabiber. Evet. Karabiber artık. Evet, bu. Karabiberimizden biraz. Biraz dedik, çok koyduk. Oha. Neyse babamın da az. Karbonat gibi. Karbon. Karbonat. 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 Ha, karbonat. Karbonat. Oo, ama çok güzel kokuyor, yemin ederim. Çok güzel kokuyor ya. Niye bu kadar güzel kokuyor? Niye? Açıklayın bunu. Niye bu kadar güzel kokuyor? Sayın başkanlar niye bu güzel kokuyor? Niye, niye, niye? Çok kötü bir şey yaptık tabii. Bunu içince tabii babam bayılacak. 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 Buzdolabımızda bir adet pınar sütü. Tabii başka süt de olur. İlla pınar sütü kullanmayın. Ama yani pınar sütü kullanırsanız daha iyi olur. Bence daha iyi olur. Evet, pınar sütü olur. Biraz annem ortalığında. Annemle aramız biraz kötü çünkü bugün çok bağırıştık. Annem ağladı, bir şeyler oldu. Çok kötü şeyler oldu tabii. Bahsetmeyeceğim daha. Mandalina kabuğu. Evet, mandalina kabuğu işe yarar. Anne! Mandalina kabuğu güzel midir? Yenilir mi? He, tamam. Ne? Tamam. Tabii affedersiniz. Biraz karıştırdığım için vurdum ama affedersiniz. Buzdolabında bir şey yok.
Biraz şundan koyalım mı? Ne bu? Ne bu ya? Ne bu? An. Eyvah. Annem öldürsün. Anne! Bir şey diyeceğim. Yerleri silsene. Ama her yer kakao oldu. Yine bağırışacağız. Ya yine bağırışmak istemiyorum. Tamam ama her yer kirli oldu. Tamam. Duydunuz, annem hiç bağırmadı. Vallahi bağırmadı. Güzel. Çok sevindim. Ne koyuyoruz? Ne bu? Elma sirkesi. <laughs> El... Yeah. Elma sirkesi koyalım. Karıştıralım. Aa, güzel bir koku elde ettik vallahi. Güzel oldu ama kokusu gerçekten güzel. Ama güzel oldu yani kokusu. Güzel koku. Bir tane de nane. Nane bu değil mi? Nane, evet. Çok güzel, çok güzel. Kusmaya gidiyor. Tamam, işim bitti. Sakın koklamayın. Cinnet geçirebilirsiniz. Azıcık da. Minicik ama mini minnacık. Bu kadar bulgur. Azıcık koyuyorum. Niye? Çünkü babamın boğazına takılmasın diye. Hmm. Biraz zerdeçal iyi giderdi ya. <laughs> Evet, biraz zerdeçal iyi giderdi. İyi, iyi, iyi. Çok iyi. Çok iyi giderdi.
Azıcık koydum. Ama gerçekten güzel kokuyor. Dur anne, karışım yapıyorum. Efendim. Durun ben anne. Ne?
Orada camlar açık eşeğin sıpası seni.
Anne lütfen çok hızlıca ya. Bağırma iki bağırmak istemiyorum bile ya. Ya bağırmayacağım değil mi? Bağırmayacağım değil mi?
Karışımını yap ve bırak.
Bundan azıcık yiyebilir miyim? Görüşürüz.
Tamam, camlar açık burada. Haydi kapat klimayı.
Yok kapatmam. Tamam. Hani bunu bu arada babama içireceğim. <laughs> Şu kaşıkla içireceğim. İçine ne koydum biliyor musun? Biliyor musun?
Eşeğin sıpası ne koydun içine?
Zerdeçal, zerdeçal, elma, el, elma sirkesi, süt, e, limon, her şeyi koydum yani. Su, e, limon, e, e, ne, e, e, neyse. Şimdi diğer videomda babamı içireceğim bunu. <laughs> Ya, videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya da abone olmayı unutmayın. Tamam, görüşürüz. Lan kapanmadı mı?